Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz taktiyetul meyyit. Yani ölü öldükten sonra onun üstüne bir örtü, yani örtmek, tamamen üstünü kapatma. Sünnettir bu. Anne Ayşe'te ummul müminin, annemiz Ayşe diyor. Kalet diyor ki, Sücciye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hine mate bi savbin hiberetin. Peygamber aleyhissalatu vesselam vefat ettiği zaman hibri yani Yemen yapımı, Yemen beyaz ve içinde de böyle kırmızı çizgiler olan bir elbiseyle ne yaptı? Peygamber aleyhisselamın üzerine ne yaptılar? Yani örttüler. Peygamberi tamamen normal üstünü kapattılar. Bunu bize getiren Buhari 5814, Müslüm 942'de bu hadisi bize alıntı etmişler. En Cabir bin Abdullah aynı konuyla ilgili Cabir bin Abdullah radıyallahu anh kal Ciye bi ebi yevme Uhud kad muthile bihi. Uhud gününde babamı diyor getirdiler. Babam işkenceyle öldürülmüştü. Yani tanınmaz bir haldeydi. Hatta vudiya beyne yedi Resulullah. Babam diyor yani peygamberin yani önüne indirildi. Ve kad süciye savben, üzerinde de bir yani çarşaf örtmüşlerdi, kapatmışlardı. Fezehebtu uridu en ekşife anhu. Cabir o gün ufaktı. Diyor ben gittim yani yüzünü açayım. Fenehani kavmi. Benim akrabalarım yani beni uzaklaştırdılar, bırakmadılar. Sümme zehebtu ekşife anhu. Sonra gittim yine yüzünü açayım. Fenehani kavmi, yine bırakmadılar. Feemere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ferufi'a. Peygamber emretti. Üzerindeki o yüzünün üzerindeki örtüyü aldılar. Fesemi'a savta saihatin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem orada ağlayanların sesini işitti. Fekale men hâzihi dedi, kimdir bu ağlayan? Fekalu ibnetu Amrin ev uhtu Amrin. Dediler Amr'ın kızı veya Amr'ın bacısıdır. Kale ferime tepki. Niye dedi ağlıyor? Evla tepki. Niye ağlıyor? Ağlama. Fema zaletil melaiketu tuzillu bi ecnihati hatta rufi'a dedi. Allah'a yemin ederim dedi, melekler dedi kanatlarıyla dedi onu gölgelendiriyor dedi. Ta ki dedi kaldırılana kadar, yani onu defnedinceye kadar. Niye ağlıyorsunuz? Onun yeri çok güzeldir. Yeri cennettir. Peygamber Aleyhisselam Uhud şehidi orada bununla ne yapmıştır? Cabir'i bununla müjdelemiştir. Bu hadis-i şerifi de bize rivayet eden Buhari 1293, Müslüm 2471'de bu rivayeti bize rivayet etmiştir. Yani nedir?
Ölen bir insanın üzerini örtmek, eğer birileri de ölüyü görmek isterse onun üzerindeki örtüyü alıp normal onun yakınları, oğludur, evladıdır, diğerleridir, bakabilirler mi? Evet, bakabilirler. Normalinde hatta öpebilirler ölüyü ki o da gelecek diğer derslerimizde. Bunu da yine bu sünnet olan, yani ameli olması sünnet olan yani bir tanesi. Bu da yine bu konuda İmam Nevevi bunun icmai olduğunu, bu konuda icmai olduğunu söylemiş. Yani ölü öldüğü zaman ne yapasın? Bütün bedenini kapatasın. Bu da sünnet olanlardandır. Bizim de yani ölülerimiz öldüğü zaman üstlerini ne yaparım? Kapatalım. Ha, birileri görmek isterse de açar, bakar, bir daha üstünü ne yapar? Kapatır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.